Oyunun yıldızlarını vereyim mi ben size? Benim oyunun yıldızlarım.
Hadi oylayalım abi.
Hadi.
Ben size oylayayım. In my opinion oyluyorum. Yılın erkek yayıncısı. Bakıyorum.
Belli.
Kemal'e veriyorum. Neden? Çünkü bu sene Kemal hani ivmelenme olarak her geçen sene içerik olarak çok beğendiğim eee, yayınları vardı. Ve gerçekten şov niteliğinde yaptığı yayınları vardı. O yüzden Kemal'i bu sene bence kesinlikle eee, seçilmesi lazım yılın erkek yayıncısına. Çağrı Çağrı çok iyiydi ama yılın yükselen yayıncısında Çağrı olmalı. Yani yılın erkeğini bu sene kesinlikle Kemal almalı diye düşünüyorum. Ee, yılın kadını P-Queen ya net. Pelin
P-Queen
Net abi Pelin
yani.
ya net.
ya. Net ya.
Net yani.
Rakipsiz bu konuda ya.
Yılın MOBA yayıncısı. Yılın MOBA'sı ya K... Aa, Punky ya. Değil mi?
Aa,
Bence Punky abi ya.
Punky abi.
Bence de abi.
Ya yüksek ihtimal Kaan alır da bence Punky.
Bra. Bence Punky alacak hatta. Söyleyeyim ya. Kaan bu sene böyle bir düşüş yaşadı. Son zamanlarda tekrardan toparladı ama Punky çok eğlendiğim yayınları vardı ya. Hepsinin yayınını izlemişimdir. Ama Punky efsoydu yani. Yılın shooter yayıncısı. Kılıç mı bu? Hellion T V. Kılıça benzettim lan. Yani buna ben yorum yapmayayım. Imor'un çok eğlenceli yayınları var. Semih çok iyi parladı son zamanlarda. Mito zaten her zamanki gibi.
Game Awards'ta ne oldu ya? Aldı mı şey Semih?
Ney?
Ödülü.
Yok. Kız aldı.
Kız mı aldı? Tüh.
Hellion T V'yi yalan söylemeyeyim hiç izlemedim.
Ya da shooter.
Burada çok close ya burası.
Imor, Lego.
Ben Imor derdim buraya.
Evet, burayı kim alır bilmiyorum.
Ben de Imor derim sanki.
Ama Imor alır gibi. Ama Imor'a verirler mi bilmiyorum. Imor ya da şu yakışıklı ya.
Sağda da bir yakışıklı var aynen ya. Ona da tıklayabiliriz abi.
Yılın farklı oyunlar yayıncısı. Hmm. Farklı oyunlar.
Video oyun ya.
Yani Batu gibi ya, aynen.
Sanki video oyunu ya.
Batu abi. Ya Batu, Ahmet de gerçi çok bu sene bayağı farklı oyunlarını gördüm ya Ahmet'in.
Ahmet de olabilir. Ama video oyun alır gibi. Ya Ahmet ya video oyun diyorum ben burada. Can Sungur'u izleyemedim Facebook'a geçtiğinden beri. Ee, o yüzden bir şey diyemeyeceğim. Yılın yükselen yayıncısı Çağrı. Bence burada net Çağrı olmalı. Ee, zaten hem stat olarak hem içerik olarak orada net fark yaratıyor. Yılın I R L yayıncısı ee, I R L yayıncısı olayını Elraenn alabilir.
Kemal abi. Yani.
Yani Tuğkan bayağı in real life'da sohbet muhabbetleri, işte o şeyleri, belgesel izlemeleri vesaire. İzleyiciyi tutan yani içerikler. O yüzden burada Tuğkan alabilir.
Ya burada mesela beş I R L yayıncısından da benim izlediğim Boğaç aralarında.
Ya bu sene bak bu sene I R L'de Kemal'in değil de ya Kemal'in oyunlarda üstünlüğü vardı bence.
Ben de Boğaç'ı izliyorum ya.
Kemal oyunla beraber e, I R L yapan birisi ya. Boğaç da çok güzel şeyleri var. In real life yayınları var. Onu da izlediğim yayıncı. Bahadır da iyi de yani Bahadır'ın ben mesela bir ara her sabah uyanıp Bahadır'ı izliyordum.
Bunlar zor ya.
Böyle klasik sabahları böyle açıyordu Purple Bix'i. Çok severim Bahadır'ı da. Bahadır da iyi ama rakipleri çok güçlü Bahadır'ın. Yılın espor takımı. Burada büyük ihtimal Sangal olacak.
Kek.
Yani burada altıncı adayı senin oyunla belirleniyor, belirleniyoru. Gerçekten B B L'yi koymamak. Ee, burada tamamen olay şu. Hani insanlar siteyi kullansın, daha çok oy gelsin, etkileşim olsun da altıncı adaydan B B L'nin girmesini sağlamak tamamen.
Çok saçmaymış harbiden.
Ama
Omega Lul.
yani ben gerçekten istemiyorum şuraya altıncı olarak girmeyi yani. Arkadaşlar.
Çok saçmaymış lan.
Harbiden hepinizden rica ediyorum. Atmayın abi B B L'ye. Ya şuraya aday değilsek yani.
B B L Akademi atsın abi, biz varız, biz alalım.
Gereksiz ya.
Bak
Bak bak şuna bak.
Bak kazanalım demiyorum ama aday olarak kesinlikle olmamız lazım. Çünkü Sangal'da da C S'de çok güzel başarılar elde etti. Sangal da kazanabilir. Çok takip etmedim C S başarılarını. Ama ya buraya hiç olmazsa şu ilk beş adayda olmamız lazım kesinlikle yani. Çok saçma.
Futbolistin büyük bir başarısı falan var başka bir dalda, başka bir oyun dalında.
P U B G Mobile mi ya?
FIFA'da vesaire var galiba.
P U B G'de var galiba aynen.
P U B G Mobile ya.
Hımm.
Yılın e-sporcusu.
Hmm.
Woxic'tir ya.
Woxic ya. Neyse. Net yani. Özgür.
Direkt Woxic ya.
Oğlum XANTARES de
Özgür niye P N G diğerleri şey?
XANTARES de var lan.
olabilir ya.
Gerçi XANTARES de var ama Özgür alır gibi.
Closer da var bu arada. Çok iyi bir
Çok
Closer da var.
sezon geçirdi.
close diyorsun ha?
Çok close aynen.
Abi Cloud nine'a C S oyuncusu olarak girmek bence büyük başarı ya. İlk beşte olmak.
İşte tam onu düşünüyordum Ferit ama XANTARES de Big'de oynuyor yani.
Gerçekten ya tamam da Cloud nine daha büyük yani sonuç olarak. Tamam XANTARES okey big de Cloud nine oğlum. Yılların devi yani.
Yani.
Yılın oyun içerikli YouTube kanalı. Abi Enis Kirazoğlu burada. Net bence. Ya ben şahsen versem Enis Kirazoğlu'na verirdim. Neden? Bu arada hani diğerleri Panda zaten e, R P G oyunlarda vesaire çok başarılı. Hani içerikleri de çok. Panda'yı da izlediğim videoları var. E, Mete aynı şekilde. E, Tamer Yeşildağ'ı yalan olmasın izlemedim. Can Sungur'un videolarını da izlemedim. Ama Enis Kirazoğlu'nun videolarını her zaman izliyorum yani. Ve beğenerek izliyorum. Enis'in zaten hitabı, eğlenceli video içeriği falan.
Eğlenceli oluyor ya çünkü.
Videoyu akıtıyor yani. Bir anda bakmışsın bitmiş video. Yılın mobil oyun içerik üreticisi.
Hiçbirini tanımıyorum desem.
Yemin ederim hiçbirini tanımıyorum.
Ya büyük
Birini görmedim.
Hiçbir fikrim yok.
ihtimalle azdır bu arada ya.
Şu sol alttaki adam ya, ne adı?
Hiçbir fikrim yok. Kozmik Karınca mı? Cem Ceyhan.
Ha, odur herhalde. Odur herhalde.
Olabilir. Bir fikrim yok abi. Geçen sene de Kozmik Karınca kazanmıştık abi. Yılın spor oyunları yayıncısı. Ee, burada burada işte bayağı şeyim bak, Kırmızı Kep'le
A,
O!
Tuna, Kırmızı Kep'le Tuna rakiplerine göre bir tık zayıf kalıyor.
shit.
Ama e, Cem'in yani bu sene başarıları çok büyük. Ama şöyle bir şey var. Yayında büyük değil. Yani yayın olarak e, işte Formula yayınları yapıyor ama turnuvalarında hani birincilik kupalar aldı vesaire ya. Sonuç olarak onlar yayın dışı oldu. E, ama Ege'yi çok izlerim ben. Ege'yi çok da beğeniyorum. O tryhard oynayışı, kompetitif ruhuyla FIFA'yı oynaması, e, tepkileri falan benim bayağı hoşuma gidiyor. Alper'in N B A oynayışı zaten bambaşka. Çok iyi. Ama bu yıl kimin yılı oldu dersen b- ilk bakışta Cem'in, ama yayıncısı diyor, yayın anlamında Ege diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Artı bir. Ben de öyle düşünüyorum.
Ben Alper düşünüyorum.
Ya ben oy versem Ege'ye verirdim. Öyle söyleyeyim.
Ben de Ege'ye verirdim bu arada ya.
Evet, bitti abi oylamamız. Hayırlı olsun kazananlara şimdiden.
Abi private'a bakarsan.
Evet abi, private'deki son fotoğrafı.